Arkadaşlar bugün kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün gökkuşağı deney yapacağız.
Nasıl yapacağız?
Tuz yapsın bu.
Evet.
Zeytinyağı insan renk ya.
Tamam.
Bak bunlar renkler.
Ve
İçinde gıda boyaları var.
tamam.
Biraz da suyla karıştırdık.
Şimdi anneciğim biraz tuz al. Yeşil bardağa dök.
Kadar mı?
Az al, biraz azal.
Ha, yeter mi?
Yeter, dök yeşil bardağa. Tamam. Şimdi birazcık daha tuz al. Az al anneciğim. Bunu çok az al. Heh. Turuncu bardağa dök. Turuncu bardağa dök oğlum.
Üçüncü, ikinci bu.
Tamam. Birazcık daha tuz al. Biraz daha tuz al. Tuz al. Bir tane daha dök.
Arkadaş.
Kırmızı bardağa bir tane daha dök. Şimdi çok iyi karıştır bardakları. Hepsini karıştır çok iyi. İyice karıştır, karıştır, karıştır.
Şimdi yoğunluğunu mu arttırayım?
Oo, aferin sana. Evet, yoğunluğunu arttıracağız. Karıştır, karıştır.
O da mı?
Oldu. Turuncuyu karıştır.
Karıştı, karıştı, karıştı. Sonra yeşiller geldik arkadaşlar. Ne olacak merak ediyor musunuz?
Evet, çok merak ediyorum.
Gökkuşağı gibi rengarenk olacak.
Turuncu, yeşil de karıştır. Yeşili.
Bu en sevdiğim renk benim. Uy, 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 uy. O da mı?
Aha, kaşıkları çıkar şimdi içinden. Kırmızı bardağı al anneciğim. Kırmızı bardağı.
Bu mu?
Hı hı. Dök bakalım yavaşça kenarda. Dök oğlum hepsini.
Döküyorum.
Tamam. Turuncuya. Yani kenardan kenardan. Hı. Yeşil. Yavaş yavaş. Şimdi sıvı yağ.
Suya. Arkadaşlar bunun da pasta falan yaparız.
Bakalım şimdi. Evet, renkleri görüyor musunuz arkadaşlar?
Görüyor musunuz?
Kırmızı, yeşil, turuncu, sıvı yağ. Rengarenk güzel bir şekilde görünüyor. Bu deneyimizi beğendin mi Ali?
Beğendim. Peki siz beğendiniz mi?
Biz de beğendik. Hadi bitirelim o zaman deneyimizi. Ne diyorduk?
Kanalımıza abone olun, videomuza da tıklayın.
İyi günler.
İyi günler.